Bu videoda Türkiye ve Kuzey Kıbrıs dışında Türkçenin resmi dil olduğu ülkelerden ve bölgelerden bahsedeceğiz. Öncelikle dünya üzerinde Türk dillerinden herhangi birini konuşan insan sayısının 200 milyona kadar dayandığını belirtelim. Türk dilinin dünyada dağılımı haritasına baktığımızda Yakutistan taraflarından Orta Asya'ya, Orta Asya'dan da Hazar Denizi çevresinden Anadolu'ya kadar uzanan bir saha göreceğiz. Tarihten geriye kalan manevi değerlerimizden biri olan dilimiz bu haritada bize şimdiye kadar kat ettiğimiz toprakları da göstermektedir. Bu kısımda videoyu durdurarak haritayı inceleyebilirsiniz. Şimdi de Türk dil ailesinde konuşulan alt dillerin dağılımına bakalım. Görüldüğü üzere Türkçe, Türk dil ailesinde konuşulan en baskın dil konumundadır. Liste konuşan nüfusu oranı Azerice, Özbekçe, Kazakça ve Uygurca şeklinde devam eder. Bu bilgilerin ardından videonun asıl konusu olan Türkçenin resmi dil olduğu ülkelere ve bölgelere geçiş yapalım. Türkçenin Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs'ta resmi dil olduğunu zaten biliyoruz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde ise Yunanca'nın yanında Türkçenin de ülkedeki bir diğer resmi dil olduğunu belirtelim. Irak'ta 1 milyondan fazla nüfusa sahip Kerkük'te Türkçe, Kürtçe ve Arapça ile beraber bölgedeki resmi dillerden biridir. Kuzey Makedonya'nın 4 farklı belediyesinde Türkçe, Makedonca ve Arnavutça ile beraber resmi dildir. Kuzey Makedonya'da Türkçenin de resmi dil olduğu belediyeler Gostivar, Merkez Jupa, Plasniça, Mavrova ve Rostuşa belediyeleridir. Kosova'da ise 6 farklı belediyede Türkçe, Arnavutça ve Sırpça ile beraber ülkedeki resmi dillerden biridir. Kosova'da Türkçenin de resmi dil olduğu belediyeler Prizren, Mamuşa, Gilan, Mitrovica, Priştine ve Vıçıtırım belediyeleridir. Türkçe, Yunanistan ve Romanya'da azınlık dillerden biridir. Bulgaristan'da ise nüfusun %10'a yakını ana dilinin Türkçe olduğunu belirtmiştir. İran'da Azerice ve diğer Türk dillerini konuşanların varlığı %20'ye kadar dayanır. Almanya'da ise 2 milyondan fazla kişi tabii ki ülkeye yapılan göçlerin etkisiyle Türkçe konuşmaktadır. Bahsi geçen ülkelerin ve bölgelerin yanı sıra Avrupa'da, Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Türk nüfusunun yoğunlaştığı diğer sahalarda Türkçe yine azınlık dillerden biri olarak karşımıza çıkar.